Cancanlarım selam. Bugün sizlerle birlikte Fasdik ile yüzleşme yapıyoruz. Fasdik ile yüzleşmenin ilk konuğu olan Abdurrahim ile birlikteyiz. Hoş geldin Abdurrahim.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben diyeyim. Hazırsan seninle birlikte sınava kalan son bir ayı değerlendireceğiz ve sınavdan önceki o geçen zaman dilimlerini konuşacağız. Hazır mısın?
Hazırım, başlayalım.
Başlayalım o zaman. Evet Abdurrahim, bugün seninle birlikte ne yapıyoruz? Sınava kalan son bir ayı değerlendiriyoruz. Heyecan var mı öncelikle?
Heyecan var, stres var.
Hepsi var.
Hepsi var hocam.
Olmayan yok. <laughs> Olmayan yok diyorsun ha?
Şöyle artık çok kısa bir zaman kaldı ve evet.
Evet. Şu anda da gerginliğini zaten belli ediyorsun yani. Bir heyecan tabii ki de olur ama bu emeğinin vermiş olduğu heyecan yani başka bir şey değil.
Ya biz zaten bir korku yok sınavdan ama sadece yapabilir miyim, hedefime ulaşabilir miyim korkusu var, o stres var.
Ya o belirsizlik seni şey yapıyor.
Evet.
Ama şu ana kadar da çalışmalar herhalde istediğin gibi gidiyor.
İstediğim gibi
Döneme Eylül ayında deneme netini hatırlıyor musun?
Eylül ayında ilk deneme netim 17 netti TYT.
17 nette. Şimdi kaça çıktık?
Şu an 82-85 arası.
82-85 arası. Bu bahsetmiş olduğumuz TYT neti tabii ki de. Yani buradan oraya çıkmak zaten bir emek ve o emeğinin karşılığı da sende ne yapmaya başlamış? Son bir ay kala sinir stres yapmaya başlamış. Yani bunun olması gayet doğal yani. Ondan dolayı şu anda yapman gereken bence bam bam bam. Yani taktik maktik yok.
Ders çalışmaya devam edeceğiz.
Ders çalışacaksın. Yani aman stres yapıyorum, aman gerginliğim var, aman şöyle, aman böyle dersen bu bir ayı değerlendiremezsin. Zaten bu bir aylık çalışma programı zaten kafanda vardır. Ama ben bu bir aydan önce ne yapıyorum? Seni geçmişe götürüyorum. Nereye götürüyorum? Yaz tatilinde ya da 11. sınıfa götüreyim. Hangisini istersin?
Ben yaz tatilinden başlayayım.
Yaz tatilinden başladım. Ya yaz tatili seni götüreyim. Ne yapıyorsun yaz tatilinde? Geziyorsun, tazıyorsun. <laughs>
Son ay çalışmaya başlıyoruz. Artık yaz tatili bitiyor çünkü 12. sınıf başlıyor. İlla ki kısa bir zaman çünkü bir yıl dediğinizi 4 yıla sığdırmak, 4 yılı bir yıla sığdırmak.
Tamam, ters orantı yaptık. Sıkıntı yok. <laughs> Yani sen o ne için başladın yani? Başlamak için mi başladın yoksa herkes çalışır lan ben de bir başlayayım gibisinden mi oldu? Yoksa gerçekten hedefin var mıydı da başladın?
Şöyle zaten çevremdeki herkes çalışmaya başladı. Sadece küçük bir kısım çalışmaya başlamadı. Ben de onlardan ilham aldım. Hem de biraz kendimi denemek istedim açıkçası. Hem hedeflerim de vardı onlara ulaşmak için.
Başlayayım dedin.
Evet.
İyi yapmışsın, güzel yapmışsın. İlk başladığın zaman yani bir 17 netlik bir kişiyi düşünüyorum. Yani bir şey bilmiyor. Nasıl çalışacağını bile bilmiyordu. Yani o zaman nasıl başladın Abdurrahim?
Şöyle zaten TYT konularının 11. sınıfta problem kısmını biraz çözüyordum. Az da olsa, çok az da olsa.
O nereden geldi sana? Onu kim sana söyledi?
Ben problem çözmeyi çocukluktan beri, ortaokuldan beri çok seviyordum.
<laughs> Zevkli geliyor.
Zevkli geliyordu diğer matematik konularına göre.
Yani 11. sınıfta sana problem şey gelmiş ilhamı ama onu herhalde yansıtamamış.
Çok yansıtamadım.
Çok yansıt. Çünkü nasıl çalışacağını bilmiyordun herhalde.
Ve 3 ay gibi büyük bir süre girdi araya.
O ara hiç bakmadı.
Hiç bakmadım.
Yani yüzünü bile açmadı.
Hiç ders çalışmadım.
Aferin Abdurrahim. <laughs> Tebrik ediyorum seni. Yani
Zaten 3 ay boyunca son yaz tatilimdi diye hiç çalışmadım ve
bir kafa dağıtayım dedim. Sen şeyci misin? Sen necisin kardeş?
Ben son 3 ay tatilini yapayım, gezeyim tozayım, bitsin, sonra ders çalışayım. Son bir.
Hayır, sonra ders çalışayım. O tayfadansın sen. Ya onun ne kadar sağlıklı olduğunu düşünüyorsun. Çok mu sağlıklı sence?
Aslında çok sağlıklı değil çünkü.
Yani şöyle bir lafını kestim. Özür dilerim. Yani özür dilerim yani.
Estağfurullah.
Şimdi şöyle bir durum var. Sen şimdi o yaz tatili gezdin tozdun ya. Herkesin şey var ya, deniz, kum, güneş. Sen onu yapmışsın herhalde. Yani oradayken bence yapılması gereken şey deniz, kum, güneş yerine limit, türev, integral üçlüsü. Yani çok mantıklı olmaz mıydı sence?
Bence mantıklı olurdu ama şöyle, o yaz tatilinde çok az kişinin yapabileceği bir şey. O kadar motivasyon toplayıp veya o kadar bir hırs toplayıp ben ders çalışıyorum yaz tatilinde demek ve limit türev integral bitirmek biraz zor olurdu.
Her babanın harcı değil diyorsun.
Evet.
Anladım Abdurrahim yani ama keşke yani ona sana ışık tutabilecek zamanında birisi olsaymış 11. sınıfta ki yani bence karşılığını alırdın, şu anda daha fazla alırdın. Belki şu anda Ataküt'e AYT'de soruları deviriyordun.
Daha, daha yüksek netlere çıkabilirdim.
Daha yüksek netlere çıkardın. Onun kesinlikle karşılığını alırdın. Ama olmamış. Sen son ay başlamışsın. O ilk başladığın zamanları hatırlıyor musun?
Şöyle, zaten ilk 2 hafta veya ilk bir ay çok istikrarlı bir şekilde geçiyor. Ben çalışıyorum ya diyorsunuz. Ama belli bir vakit geçtikten sonra biraz soğumaya başlıyorsunuz. Ümidiniz biraz kesiliyor. Ya yeter artık, bunalıyorsunuz. Böyle bunalım dönemleri oluyor, normal. Her zaman olabilir ama önemli olan motivasyonunuzu geri toplamak, geri başlamak, bırakmamak, pes etmemek.
Pes etmemek diyorsun. Neden seni moralini şey yapıyordu ki? Onu merak ettim.
Şöyle, ben zaten şu an YKS 2024'e girecek çoğu, hadi ilk kez girecek üniversite sınavına arkadaşlar.
12'ler için.
Evet, 12'ler pandemide 9. ve 10. sınıfın ilk dönemini bitirdi. Onun için zaten çok iyi bir temelleri yok. Onun için de çok ders çalışmayı nasıl, ben kendimden örnek vereyim. Ben ders çalışmayı açıkçası 12. sınıfta öğrendim. Onun için biraz açıkçası zor oldu. Onun için bunaldım daha doğrusu.
Onun vermiş olduğu gerginlik seni bunaltıyor. Yani nasıl yapacağım derken falan o ara çalışıyorsun, zevk de alıyorsun.
Evet.
Yani kendini mutlu da ediyorsun ama ne oluyor? O gerginlik seni istediğin noktaya getirmiyor. Yani o ilk zamanlardan sonra ya dedin ya, denemeye girdin. 17-20 neti yaptın. Bak ben bunu nasıl yükselteceğim ya? Bunu nasıl yükselteceğim? Yani o sende bir şey yapmadın mı? O denemede yattın mı? Uyudun mu? 17 neti nasıl yaptın <laughs> Abdurrahim?
17 neti nasıl yaptım? Girdik zaten, şey oldu ya, böyle ilk denemeydi sınıf belirlemek için dershanede. Oydu yani.
Oydu. O da sende şey mi yaptı? Rahatlıkla mı girdin? Yani zaten çok da umurumda değildi.
Rahatlıkla girdim.
Yani öyle bir çözeyim dedin.
Gireyim dedim. Dershanede sınıflar belli olsun dedim. Öyle.
İyi yapmışsın. Ondan sonra nasıl oldu? O ilk TYT denemen. Gerçekten yani çalışma sürecini biraz ilerlettikten sonra o durumda deneme netin nereye geldi?
Böyle zaten benim koç hocam biraz, hatta bayağı destek oldu. Bana çalışma programı verdi. Günlük seri denemeler, matematik, TYT bittikten sonra TYT matematik denemeleri, TYT Türkçe denemeleri. Özellikle zaten sosyal ve fenle biraz ağırlığınız varsa TYT'den net alması oradan biraz daha kolay oluyor. Çünkü bir şeyler öğrenmiyorsunuz. Geçmişte kalan temel bilgilerinizden kullanıyorsunuz. Türkçe'de anlamayabilirsiniz TYT'ye girdikten bir vakit sonra veya odaklanamayabilirsiniz ama sosyal ve fen biraz Bilgi ağırlıklı olduğu için kolaylıkla yapabiliyorsun.
10 netin ne oldu? 17 netten ilk nereye çıktı?
İlk 23'e falan çıktım zaten. Çok çıkmadım.
23'e çok çıkmadı. Yani biz seni o zaman 23'ten başlattık diye düşünüyoruz ve şu anda 82-85 bandına doğru geldi. Şimdi bu zamana kadar sence kaynak sayısı önemli mi? Çözülen soru sayısı önemli mi? Çözülen soru sayıların çeşitliliği önemli mi? Yani burada önemli olan birkaç tane ne var elimizde? Ölçekler var, doğru mu?
Evet.
Bu ölçeklerden hangisi sence daha kritik?
Şöyle kaynak sayısı tabii ki önemli. Hangi kaynağı çözdüğünüz önemli. Ama önemli olanlardan biri de hangi kaynakla başladığınız. Zor bir kaynakla başlarsanız motivasyonunuz çok çabuk kırılır. Yapamıyorum bunalımına girersiniz. Onun için kendi seviyenizde ne kolay ne zor bir kaynak seçip öyle başlamanız gerekiyor. Soru sayısı da önemli ama soru çeşitliliği daha fazla nasıl birleştirmek, bilgiyi sentezlemek daha önemli. Onun için soru sayısıyla soru çeşitliliği görmek aynı oranda değerli bence.
Burada sence bunu yaptın mı bilmiyorum ama çıkmış sınav sorularına baktın mı?
Çıkmış sınav sorularını MSÜ'den önce birkaçına baktım.
MS'ye dönünce bakın. Şu anda baktığın oldu mu?
Şu anda işte bir ay kaldı.
Bakmayı düşünüyorsun herhalde.
Bakmayı düşünüyorum.
YKS'nin gidebilirsen YGS falan oralara bakmayı düşünüyorsun. Sence önemli değil mi?
Şöyle ÖSYM'nin nasıl sorduğunu öğreniyorsunuz. ÖSYM'nin neleri birleştirdiğini, sizden ne istediğini anlıyorsunuz. Onun için ÖSYM'nin sorduğu sorular diğer test kitaplarındaki sorularına göre 1000 kat daha değerli benim için.
MEB'in kaynaklarına bakıyor musun? MEB'in paylaşmış olduğu birkaç tane değerlendirmeler var. Hiç baktın mı onlara? Göz gezdirdin mi materyallere?
Evet. MEB'in öncelikle zaten hocalarımız MEB'in kendi kitaplarındaki bilgileri okuyun, ara sıra açın diyorlar. Bir de test kitaplarında MEB'in kendi attığı bazı denemeler oluyor. Test kitaplar oluyor. Onları da çözmek illaki gerekiyor. Çünkü MEB'in nasıl sorduğunu dediğim gibi anlıyorsunuz yani.
O 23 netten bu netlere çıktık ya. Yani bazıları inanmayabilir yani nasıl oldu, nasıl yaptı ya. Yalan ya. Çocuk yani sırf kendine şey yapmak için gösteriyor. Büyük ihtimalle 50-60'tan başlamıştır. Şimdi anca 20 net çıkarmıştır diye düşünüyorlardır da. Sen o 23 neti yaptın. En kritik şu darbeyi yaptım hocam. Yani bunu yaptım ve bunu kesintisiz yaptım ve karşılığını aldım diyebildiğim bir şey var mı?
Günlük paragraf, geometri de TYT matematikte nerede eksiğiniz varsa oradan konu çalışmak, soru çözmek. Az da olsa günlük 10 tane bile olsa, 20 tane bile olsa soru çözmek. Her gün çözün yeter.
Biz ne zaman 40 bandını, ne zaman 50 bandını geçtik? Yani Eylül'de başladık. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat ne zamanlar oldu bu?
Şöyle zaten TYT konuları Ocak gibi falan bitti. Aralık ya da Ocak tam hatırlamıyorum ama böyle Şubat, Mart gibi, hatta bazen şu an bundan bir ay önce falan da bazı zor denemelerde illaki düşük netler geliyordu.
Evet. Düşük dediğin ne kadar?
İşte 50 netler.
Şimdi bu Şubat'a doğru oldu dedin değil mi? Yani yükseliş.
Evet.
Yarı tatil o zaman iyi değerlendirdin.
Yarı yıl tatilinde evet program yaptım.
Eksikliklerini hemen buldun, tespit ettin. Ne kadar önemli olduğunu gördün. Pataküte gittin. Şimdi o zaman AYT'yi ne boyutta tuttun? Yani TYT'yi götürdün bir şekilde. Yani TYT çok ağırlık verip AYT'yi ihmal ettin mi?
Ben TYT'ye çok ağırlık verip AYT'yi ihmal edenlerden biriyim bir sayısalcı olarak. Şöyle AYT'ye zaten benim çok kanım ısınmıyordu. Sevmiyordum AYT'yi derslerini.
<laughs> Bir de fizik, kimya görünce
Fizik, kimya görünce biraz bir de zorlayınca özellikle limit türev integral onlar
Ya onlar da bir şey yok. Onlar gene iyidir. Onlar gene tatlıdır da. Ama halledilir. Yani sınava son bir ay kalmış. Bence burada yapman gereken ne biliyor musun? Ağırlık vermemişsin ya. Onu seçmek. Bütün konuları bitirebilir misin sadece son bir ay?
11 ay bütün konuları bitiremem ama şöyle soru sayısına göre hangisinden çalışmam gerektiğini değerlendirebilirim.
Analiz.
Aynen.
Değil mi? Yani hemen buradan mesela ben yardımcı olayım. AYT fizikte tartışmasız modern fiziği bence bitir. 4-5 soru çıkıyor. AYT kimyada kesinlikle organik kimyaya bak. 4-5 soru çıkar. AYT biyoloji zaten sistemlere bakmazsan kendi kafana <laughs> yani
Sistemler zaten çok büyük bir konu. Zaten AYT'de iki tane konu var neredeyse. Sistemler ve bitki biyolojisi. İki büyük konu var.
biyoloji için.
Evet.
Yani o ikisini zaten bitirdim mi zaten hayırlı olsun 8-9 net.
Biyoloji bir de ezber olduğu için yani bitirirsen ve unutmazsan gerçekten biyolojiden çok güzel net alabilirsin.
Kimya ve fizik için hesap kitap gerek.
Biraz daha hesap ve şey gerekiyor.
Yani bu bir ayı bence güzel değerlendir. Yani bu yüzleşme. Buradaki amacımız da yüzleşmek. Sen bu videoyu 9 Haziran'dan sonra saat 1.30'da AYT'den çıktıktan sonra izleyeceğin vakit şunu demen gerekiyor. Evet, ben bir ay kala şunları şunları yapacağım demişim ama yapmamışım. Demek ki Allah beni <laughs> yani dememen için seni burada ne yaptırıyorum? Yüzleştiriyorum ki o sinir stres seviyen gene artsın ama olumsuz anlamda artmasın. Yani seni engelleyecek değil, seni harekete getirecek, senin eşik değerini arttıracak moda getirsin ki yani en küçük eşik değerimiz yani günlük AYT'de, TYT'de branş denemeleri çözüm modumuz olsun ki yani Haziran'da ne yapmayalım? Ağlamayalım.
Tabii pişman olmamak için özellikle son bir ay AYT denemeleri, günlük TYT denemeleri, bazen AYT denemelerinden iki defa hatta öyle çözmemiz gerekiyor.
Bu bir ayı nasıl değerlendireceksin?
Şöyle sabah saat 10.15'te TYT denemesine başlamaya öncelikle özen göstermem gerekiyor. 10.15'te denemeye başlamak aslında bir ay öncesinden sınava kendini hazırlaman gerekiyor. Onun için daha sonra da AYT denemelerine başlamam gerekiyor. TYT'm bittikten sonra ben günlük bir programı anlatayım. TYT denemem bittikten sonra sabah saat 10.15'te başlıyorum. TYT denemem bitiyor. Daha sonra bir saat boyunca onu analiz ediyorum. Kendime yarım saat mola veriyorum. AYT matematik denemesine, AYT fen denemesine başlıyorum. Onlar da bittikten sonra onları analiz ediyorum. Sonra konuları eksik olduğum yerlerden akşam konu çalışıyorum.
Yani inşallah bu sistemi devam ettirebilirsin. Yani bir 25-28 gün bunu devam ettirirsen umarım karşını alırsın. Şimdi o zaman kritik soruyu soruyorum.
Sorun hocam.
Yani bu bir ay oturup bu planlamayı uyamadığını görüp kenara çekilip seneye tekrar mı denemek istersin? Yoksa bu bir ay masa başında ağlayıp 9 Haziran'da o gözyaşların mutluluk sevinci olmasını mı istersin? Yani tamam mı? Devam mı?
Şöyle, ben zaten uzun bir süredir 8 ay oldu yaklaşık derse başlayalı. Onun için ben bu emeklerimi heba etmek istemiyorum. Ve bir senemi daha bu sınava harcamak veya ne bileyim ders çalışmak istemiyorum. Bir an önce bitsin istiyorum bu. Onun için ben devam etmek istiyorum ders çalışmaya. Sınavdan sonra da dediğiniz gibi mutluluk gözyaşlarında dökmek istiyorum.
Yani inşallah olur. O zaman buradan arkadaşlarımıza ne diyoruz? Yani değil mi?
Çalışmaya devam etsinler.
Ya devam etsinler. Yani pes etmesinler. Yani bir ay kala acaba şu olur mu bu olur mu demesinler. Yapsınlar. Bir ay sonra değil 2 ay sonra diyelim. Çünkü sınavlarda o zaman açıklanana kadar bir 2 ay geçecek. 2 ay sonra seni burada hayalini kavuşmuş olarak ağırlamak istiyorum Abdurrahim.
İnşallah.
Yani buradan herkese kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.